Delireceğim ben ya. Vallahi delireceğim, billahi delireceğim yani. O zaten aklını oynatmış delinin teki. Hoş hayatın herhangi bir döneminde akıllı mıydı onu da bilmiyoruz ya. Tut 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 tut. Bak şimdi de taşacak yani. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Bu hale bak.
Günaydın.
Günaydın Hasan Paşa'm, günaydın.
Ne o? Büyük hazırlık var gibi. Esma Sultan bağsever velileri mi ağırlıyor yoksa?
Yok efendim, yok. Esma Hanım'ın kendisi için bunlar, misafir falan yok. Bu gördüğünüz hepsi kendisi için.
Nasıl yani? Bu kadar şey mi?
Evet, bunca şey onun için. Güneş bilmem ne burcuna girmişmişmiş de... Efendime söyleyeyim kararsızlık dönemindeymiş hanımefendi. O yüzden sen dedi hepsinden getir. Ben dedi canım hangisini istiyorsa onu içeceğim dedi.
Yok artık.
Yok, yoksa da bul getir dedi zaten.
<laughs>
Görüyorsunuz işte böyle. Ihlamur, nane, kuşburnu, ada çayı, portakal suyu, sade kahve, şekerli kahve, orta kahve ve de yani. Hepsi Esma Hanım için. Yani bir bardak bir şey içecek diye yani bu müsriflik olur mu yani? Şu kadar bulaşığı düşünebiliyor musunuz yani? İş mi şimdi onun yaptı? İş mi?
Hay Allah. <laughs> Yani Esma Sultan fazla abartmış. Gerçekten. Size de yazık ama canım.
Ya.
Yok yok. Bu böyle olmaz. Artık bu deli kadına dur demenin zamanı geldi.
Nerede? Nerede? Hadi. Ne yapıyorsunuz Hasan Paşa?
Esma Hanım'a makul ve mantıklı olmayı öğretmeye gidiyorum. Canım, kahveyi ben götüreceğim. Songül Hanım çok meşgul. Gelemiyor. Onun için kahveyi ben getirdim. İçiyorsanız için, içmeyecekseniz ne haliniz varsa görün diyeceğim.
Aa sakın sakın yapmayın, gözünüzü seveyim. Yani bu kadın deli, kalkarsa ters bir şey söyler. Yapmayın ne olur.
Canım o deliyse ben de deliyim. Ben daha çok deliyim. Ayrıca ben sizi deli gibi yani ben size deliler gibi değer veriyorum. Neyse, merak etmeyin. Ben tavrımı koymaya gidiyorum. Gidiyorum. Görüşürüz.
Koymaya gitti, tavır koymaya gitti ya. Deliler gibi değer veriyorum dedi. İnşallah biri duymamıştır. Ha.